Düzce Belediyesi Fen İşleri, Su ve Kanalizasyon Temizlik İşleri, Park ve Bahçelerle Destek Hizmetleri Müdürlüğü personellerinden oluşan 148 kişilik ekip ve 53 araçlık filo, kar yağışının olumsuz etkilerini en aza indirmek için kesintisiz görev yapıyor. Ana arterler ve kritik bölgelerde kar küreme ve tuzlama çalışmaları aralıksız devam ederken yaya yollarındaki kar birikintileri de düzenli olarak temizleniyor. Ayrıca buzlanma riskine karşı tuzlama işlemleri belirli aralıklarla gerçekleştiriliyor. Düzce Belediyesi yetkilileri vatandaşların mağdur olmaması ve güvenli ulaşımın sağlanması için tüm imkanların seferber edildiğini belirtti. Kar yağışının etkisi geçene kadar ekiplerin çalışmalarına hız kesmeden devam edeceği vurgulandı. Düzce'de 2 gündür etkili olan kar yağışı sebebiyle kar kalınlığı yer yer 30 santimetreyi geçti. Bu duruma en çok çocuklar sevinirken binlerce kişi de Bahçeşehir bölgesinde doğal kayak pistinde buluştu. Yeşilvadi Park alanında yamaçlara çıkan aileler çocuklarıyla birlikte yanlarında getirdikleri poşet, bot, kızakla kayarak doyasıya eğlendi. Soğuk havaya aldırmadan kayan çocuklarını izleyen, zaman zaman da onlarla birlikte kayan anne ve babalar da çocuklarıyla birlikte keyifli anlar yaşadı.
Gayet güzel oldu. Doğal olarak Allah'ın verdiği bir lütuf. Belediyemiz de sağ olsun burada hizmetlerinden bulunuyor, ikramlarda bulunuyor. Çocuklar mutlu, biz mutluyuz. Çok şükür her şey iyi.
Elinizde bir küvet var sanırım.
<laughs> İşte biz de bununla kayıyoruz. Bu tabii kırıldığı için <laughs> çocuklar poşetlerle devam ediyor.
Hem gençler hem yaşlılar aynı anda kayılıyor, değil mi?
Aynen öyle. Biz de özlemişiz. Bu işin zaten yaşı yok.
Düzce'nin Bahçeşehir bölgesindeki açık hava etkinliklerine ev sahipliği yapan Yeşil Vadi kar yağışıyla birlikte adeta kayak merkezine dönüştü. Beyaz örtüyle kaplanan alan kayak yapmak isteyen vatandaşlarla doldu taştı. 7'den 70'e her yaş grubundan kayaksever karın keyfini çıkararak eğlenceli anlar yaşadı.
Düzce Belediyesi soğuk kış gününde vatandaşları yalnız bırakmadı. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri standlar kurarak kayak yapan vatandaşlara sıcak salep, çay, çikolata ve helva ikramında bulundu. Yeşil Vadi'de kayak yapmanın tadını çıkartan vatandaşlar Düzce Belediyesi'nin soğuk havada yaptığı sıcak ikramlarla içlerini ısıttı. Düzce Belediyesi Başkan Yardımcısı Barış Bayrak'la Sosyal Yardım İşleri Müdürü Elife Özçetin de doğal kayak alanına giderek standa gelen vatandaşlarla ikramları paylaştı. İkramlar gece boyunca devam etti. Bahçeşehir Yeşil Vadi'de doğal kayak pistinde yüzlerce kişi eğlenirken birçok kişi de poşetle ve naylonla kızakla kaymaya devam ediyor. Fakat zemin artık kullanılamayacak dereceye gelince toprak veya çimenler gözükmeye başladı. Bir çocuk da vadide kaymak istediği esnada toprak zemine çarparak taklalar attı. Bir daha yerinden kalkamayan çocuğun yanına yakınları gidince bölgeye sağlık ekipleri istendi. Sedyeyle ambulansa alınan çocuğun ayaklarının kırıldığı belirlenince ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Nereye devam etsin? Bu da benim ne?
Yurdu etkisi altına alan kar yağışı Düzce'de de şehri beyaza bürüdü. Mahalle ve köy yollarında belediye ve il özel idaresi ekipleri kar temizleme çalışmaları yürütürken 23 Şubat 2025 Pazar günü gerçekleştirilecek Milli Savunma Üniversitesi sınavı öncesi Düzce'de sınava girecek öğrencilerin ulaşımda sıkıntı yaşamaması için gece boyu çalışma yapıldı. Düzce Belediyesi Karla Mücadele ekipleri sınav öncesi Atatürk Anadolu Lisesi, Bilgi İlköğretim Okulu ve Düzce Üniversitesi yolu ile kampüs içinde yol açma ve tuzlama çalışması yaptı. Ayrıca sabah saatlerinde sınavların yapılacağı yollardaki otobüs sefer sayıları da arttırılarak sınava gidecek öğrencilerin bir sıkıntı yaşamaması için tüm tedbirler alındı. Düzce genelinde olumsuz hava koşullarının etkisini en aza indirmeyi hedefleyen ekipler yağmur suyu hatlarını düzenli olarak kontrol ederek tıkanıklıkları gideriyor. Özellikle ana arterler ve kritik noktalar başta olmak üzere birçok bölgede temizlik çalışmaları aralıksız devam ediyor. Yetkililer vatandaşlardan mazgallara çöp veya yabancı madde atmaktan kaçınmalarını isteyerek herhangi bir tıkanıklık durumunda belediyeye bildirimde bulunabileceklerini belirtti. Düzce Belediyesi kent genelinde su tahliye sisteminin sorunsuz çalışması için çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor.
Kaza Tem Otoyolu'nun Bolu Dağı Tüneli mevki Ankara istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre aniden bastıran kar yağışı sebebiyle sağ ve orta şeritte birçok araç ilerlemekte güçlük çekti. Sol şeritten araçları geçen Baransel Karaca yönetimindeki 06 ESE 719 plakalı tıra, arkasından gelen Nader M idaresindeki 90 AB 684 plakalı yolcu otobüsü çarptı. İran'a giden ve içerisinde 28 yolcunun bulunduğu kazada otobüs şoförü araçta sıkışarak yaralandı. Durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. Olay yerine itfaiye, sağlık, karayolları ve otoyol jandarma ekipleri sevk edildi. Araçta sıkışan Nader M. uzun uğraşlar sonucu bulunduğu yerden çıkartıldı. Yaralı sürücü sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Abi sağ şerit kapalı. Orta şerit kapalı. Ben de arkadan geliyorum. Sollamaya geçtim. Bayağı bir iyi gittim. Arkadan araba kayarak geldi vurdu.
Sizde bir şey var mı?
Bende bir şey yok. Çok şükür iyiyim.
Bolu'da kar yağışı 4 gündür aralıklarla etkili oluyor. Ankara ile İstanbul arasındaki en önemli geçiş noktalarından biri olan D100 karayolunun Bolu Dağı mevkisinde hafif kar yağışı aralıklarla devam etti. Kar kalınlığı yeşil alanlarda 30 santime ulaştı. Karayolları ekiplerinin kar küreme ve tuzlama çalışması sayesinde ulaşımda aksama yaşanmadı. Ekipler bölgede olumsuzluk yaşanmaması için çalışmalarını sürdürüyor. Bolu Dağı'nda bir otelin otoparkında misafirlere ait araçların kar altında kaldığı görüldü.
Tabii kar olunca.
Sakarya'nın Adapazarı ilçesinde bulunan tarihi Uzun Çarşı esnafı kar yağışının ardından çarşının ortasına kardan mezar yaptı. Esnaf kardan mezar yaparak başında dua etti. Yapılan kardan mezar bölgeden geçen vatandaşların da dikkatini çekti.
Sağlam bir kahvaltı.
Ki arkadaş bunu düşündük ve Uzun Çarşı'nın orta kısmından başlayarak bu karı toplamayı başardık. En sonunda böyle bir sonuca ulaştık ve esnaflarımız için makara olsun. Uzun zamandan beri de kar görmüyoruz malum. O yüzden böyle değerlendirmek istedik. Kardan adam yerine <laughs> esnaf öldü yaptık. Yani arkadaşlarımız kesinlikle yanlış anlamasın. Ekonomik için değil, biz sadece mizah amaçlı yaptık. Sevenlerimiz için yaptık bunu. Herkes için yaptık yani. Makara olsun. Amacımız gülmek olsun, eğlenmek olsun. Böyle sıkıntılı dönemden geçerken. İnsanlık için.
İnsanlık için yani her zaman farklı bir şey üretelim. En azından kardan adam değil de mezarlık. Mezarlık değil de mesela gemi yapsınlar abi, <laughs> anladın mı? Farklı bir şey yapsınlar. Her zaman kardan adam artık klasikleşti. Yeni nesil, yeni kafa olması lazım. Herkese şunu demek istiyorum arkadaşlar. Ekonomi için değil, siyasi partiyle alakamız yoktur kesinlikle. Herkes için yaptık, gülmek için yaptık, eğlenmek için yaptık.
Gazze'de yaşananlara dikkat çekmek için Milli İrade Platformu öncülüğünde 152 sivil toplum kuruluşunun destek ve katılımlarıyla Hendek'ten Gazze'ye Gönül Köprüsü adı altında program düzenlendi. Rasim Paşa Camii'nde okunan Kur'an-ı Kerim'le başlayan programda gıyabi cenaze namazı kılındı. Muammer Sencer Caddesi'nde binlerce insan yoğun kar yağışına rağmen miting alanına doğru İsrail'i kınayan pankartlar ve sloganlar eşliğinde yürüdü. İsrail'in lanetlendiği büyük yürüyüşte Gazze için harekete geçilmesi gerektiği çağrısı yapıldı.
Hendek'ten küffara, yumruklarımız havaya, tekbir! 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 Zalimin karşısındayız elhamdülillah. Tekbir! Tekbir! Zalim İsrail Gazze'den defol! Müslüman kardeşlerimizin yanında olduk diyeceğiz elhamdülillah. Ve hızlıca programımızı icra etmek istiyoruz. Kar yağıyor ama bir şeyi unutmayalım. 70'li yıllarda şehir merkezinde bir miting yapılmış. Elde sensin, elinde sen, görünmesin başkası. Fatih İstanbul.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك.
Düzce'de sokak arasında kediyle köpeğin birbirine saldırdığını zanneden vatandaşlar ayırmak için hayvanların yanına gitti. Fakat kedi ve köpeğin birbirleriyle oynadığını gören vatandaşlar o anları kayıt altına aldı. Sevimli dostların birbirleriyle oyunu sosyal medyada kısa sürede beğeni topladı. Sakarya'nın Karasu ilçesinde traktör aşkıyla gündeme gelen Çakır adındaki Sibirya kurdu görenleri hayrete düşürüyor. Bu çerçevede etkili olan kar yağışı sonrasında şehir geneli beyaza büründü. Karla kaplı mahallede traktörün direksiyonuna geçen Çakır adındaki Sibirya kurdu ise vatandaşlara kızak keyfi yaşattı. Karda metrelerce traktör kullanarak vatandaşlara keyif yaşatan kurdun o anları cep telefonuyla kayda alındı. Görüntülerde kar üzerinde seyir halindeki traktörün direksiyonunda köpeğin olduğu ve vatandaşlara kızak keyfi yaşattığı anlar yer aldı. Sakarya'nın Kaynarca ilçesi Birlik Mahallesi'nde traktörün arkasına bağladığı kızakla beyaz örtünün tadını çıkartan kişiyi köpek kovaladı. Yaşanan keyifli anlar ve köpeğin kovalaması ise saniye saniye cep telefonu kamerasına kaydedildi. Görüntülerde bir kişinin traktörün arkasına bağladığı iple kayması, köpeğin adamın peşinden koşarak saldırmaya çalışması ve o anları kayda alan kişinin gülmesi yer alıyor.
Edinilen bilgiye göre İstanbul ve Kocaeli'nden İnönü Yaylası'na gelen Ali İhsan S., Enver M. ve Talha A. isimli 3 kişi kamp kurdu. 4 gündür bölgede konakladıkları öğrenilen vatandaşlar aralıklarla yağan ve kalınlığı 2 metreyi aşan karda mahsur kaldı. Durumun 112 acil çağrı merkezine haber verilmesi üzerine ekipler harekete geçti. İhbar üzerine bölgeye jandarma, AFAD ve belediye ekipleri sevk edildi. Ekiplerce yapılan zorlu çalışma neticesinde mahsur kalan 3 kişi bulundukları yerden kurtarıldı. Sağlık kontrolünden geçirilen ve durumlarının iyi olduğu öğrenilen vatandaşlar ekiplere teşekkürlerini iletti.
Abi şartlar bu. Makine gitmiyor bile.
Bolu'nun Çaydurt bölgesinde gece saatlerinde plakası belli olmayan Tofaş marka otomobil ters şeride girdi. Ankara istikametini tersten ilerleyen otomobil kilometrelerce gitti. Şans eseri önüne araç çıkmayan ve kazaya davetiye çıkartan sürücünün tehlikeli yolculuğu bir başka vatandaş tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Olay Alpagut Köyü Hayaller Mahallesi'nde iki katlı evde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı Mehmet N'ye ait evin bacasından yoğun dumanlar yükseldi. Dumanları fark eden ev sakinleri tarafından durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri tarafından çıkan baca yangınına müdahale edildi. Bacada soğutma işlemi yapan ekipler iki katlı evde çıkabilecek muhtemel faciayı önledi. Yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlatıldı. Sakarya'da etkili olan kar yağışı Karadeniz'e kıyısı olan Kocaali ilçesinde beyaza bürüdü. Beyaza bürünen bölgede Karadeniz'in kar bulutlarıyla buluşması kartpostallık görüntüleri ortaya çıkarttı. Seyrine doyumsuz manzaranın oluştuğu bölge drone görüntülendi.